Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde bir inceleme, hatta iki tane daha hava temizleme cihazı incelemiştim. Bu videoda da Xiaomi Mi Smart Air Purifier 4 Compact modelini inceliyor olacağız. Evimde şu an kullanmış olduğum bir tane hava temizleme cihazı var. Fakat bir tane daha, hatta iki taneye daha ihtiyacım vardı. Bir tanesini aldım. İlerleyen dönemlerde bir hava temizleme cihazı daha alacağım. Çünkü yaz mevsimine doğru artık girdik sayılır. Hatta girdik yani. Evlerin havalandırılması gerekiyor ve ortam çok da sıcak olduğunda cam pencere açmak istiyoruz. Fakat etrafta dört bir yanımız inşaatlarla çevrili olduğu için, ki zaten inşaat olmasa da havanın temizliği tartışılır bir konu. Gerçekten dışarıdan giren havanın temiz olmadığını anlıyorsunuz. Şuradan da anlayabilirsiniz. Evinizde sadece bir gün cam açın, birkaç saat açık bırakın ve daha sonrasında şöyle masanızın üzerine bir parmak gezdirin. Bir parmak toz görüyorsunuz. Yani bunu hiç açmasanız dahi, eğer eski bir binada oturuyorsanız, ki biz şu an 35-40 senelik bir binada oturuyoruz. Buradaki pencereler ne kadar sağlam da olsa aralarındaki boşluklardan kapalı dahi olsa sızıntı gerçekleşiyor ve her yer toz içinde kalıyor. Her gün temizlik yapmaktan artık insanın canına tak ediyor böyle durum. Bu hava temizleme cihazlarını kullanmamdaki ilk etken alerjen özellikler. Yani benim bir alerjik yapım var. Mevsim geçişlerinde polenlere karşı, toza karşı, ya hemen hemen birçok şeye karşı alerjim var. O yüzden bu tarz cihazlara benim ihtiyacım oluyor. Dediğim gibi daha öncesinde bir tane daha kullanıyordum. Onu salonda kullanıyordum. Artık yatak odasına da bir ihtiyaç haline geldi. Bunu da yatak odası için aldım. Yani boyut olarak gördüğünüz gibi gerçekten küçük, 33 santim yükseklik, 22 santimlikte bir çapı bulunmakta. Kolaylıkla istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz masa üstünde, isterseniz başucunuzda, isterseniz de zeminde kullanıma gerçekten çok uygun bir ürün. Sessizliğine gelecek olursak, uyku modunda çalıştırdığınızda, ki şu an çalışıyor, otomatik modda çalışıyor, 20 desibellik bir gürültü seviyesine sahip. Bu cihazı tercih etmemdeki bir diğer sebep hem fiyatı hem de fiyatına karşın gösterdiği performans. Xiaomi'nin hava temizleme cihazları arasında şu an en çok satan ve en uygun fiyatlı olan model bu olmuş oluyor. Akıllı kontrol özelliği var. Akıllı kontrol özelliğine Mi Home uygulamasına bunu bağlayarak uzaktan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Anlık olarak hava verilerini kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca üzerindeki gösterge panelinde de 4 farklı renk görüntüsü ile size havanın kalitesini gösteriyor. Daha önce kullanmış olduğum modelde havanın PMQ ve artık PMH mı ne diye değeri diye bir şey vardı. Partikül değeri vardı. Onu gösteriyordu fakat bunun üzerinde öyle bir gösterge yok. Sadece uygulamaya girdiğinizde uygulamanın ana menüsündeyken Ortamın hava kalitesinin kaçıncı seviyede olduğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca cihaz Google ve Amazon Alexa ile uyumlu çalışabilmekte. Yani sesli komutlar ile bu cihazı kontrol edebiliyorsunuz, Şayet evinizde bir akıllı asistan var ise. Üzerinde bulunan parçacıklı molekül sensörü sayesinde cihaz ortamdaki hava kalitesini anlık olarak ölçüyor ve çalışma seviyesini güçlü ya da düşük olarak bu şekilde değiştiriyor. İçerisinde kullanılan bir fırçasız motor var. Bu yüzden çalışması gerçekten sessiz. Dediğim gibi 20 desibel uyku modunda bir çalışma sesi var ki uyurken sesini duymuyorsunuz. Bu yüzden de rahat bir uyku çekebiliyorsunuz. 48 metrekareye kadar olan alanlarda temizlik yapabildiği söylenmiş fakat ben bunun 48 metrekarelik bir alanda temizlik yapabileceğini açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Şöyle yapılabilir. 48 metrekare boş bir alan vardır. Bunu 48 metrekarenin tam ortasına yerleştirirsiniz. En yüksek emiş gücünde çalıştırırsanız orada bir temizlik yapar. Enerji tüketimine gelecek olursak 27 wattlık bir enerji tüketimine sahip. Gerçekten çok düşük. Günlük olarak baktığımız zaman 1 kilowatt bile harcamıyor. Yani enerji tasarrufu bakımından bu cihaz çok ön planda. Ayrıca 48 metrekare alan temizlemenin haricinde saatte 230 metreküplük havayı temizlediği belirtilmiş. Yani şuradan havayı alıp üstten verdiği takdirde 1 saat içerisinde 230 metreküplük hava temizliğini gerçekleştiriyor. Şimdi hangi kokuları, hangi hava kirliliğini tespit edip hangilerine karşı bir şey yapabildiğinden bahsedelim. İlk etapta bana şunu soracaksınız kesinlikle, daha önceki incelediğim modelde de sorulmuş ki video içinde bahsetmiştim. Sigara dumanına karşı bu cihaz kesinlikle etkili. Yalnız şöyle bir şey var. Siz bunu kullanıyorsunuz ve sürekli sigara içilen bir ortamda kullandığınız zaman içtiğiniz sigara dumanları bunun içerisine giriyor. Ayrıca filtrede filtrelenip hani size temiz havayı veriyor ya, filtrenin ömrünün resmen içinden geçmiş oluyorsunuz. Filtrenin ömrü 1 sene ise bu filtre 3 ay 4 ay içerisinde öyle bir hızlı tükeniyor ki anlayamıyorsunuz. Onu da şöyle fark edebilirsiniz. Sigara dumanını her dakika buradan çekecek ya. Belli bir süre sonra artık buradan çok kötü bir koku gelmeye başlıyor. Ortama saldığı hava temizle kirli arasında bir hava olmuş oluyor. Belki içerisinde parçacıklar olmayacaktır, toz polen olmayacaktır. Ancak koku bakımından size çok büyük bir etki sağlamıyor. Yani ortamda, sigara içilen ortamda kullanacaksanız şayet bu tür cihazların hepsi için bahsediyorum bunu, filtresinin ömrünü büyük oranda düşürmüş olacağınızı da bilmenizi isterim. Ayrıca polen ve toza karşı bunun pek tabii ki etkisi bulunmakta. Zaten benim toz alerjim var ve polen alerjim de var. Toz alerjime karşı bu cihazları kullanmaya başladığımdan beri ev içerisinde daha rahat nefes alıyorum ve yatak odamda da kullandığım takdirde daha rahat bir uyku uyuyabildiğimi fark ettiriyor bana gerçekten. Evinizde evcil hayvan varsa, ki benim bir kedim var, kedinin tüyleri, kedinin üzerindeki bu deri döküntüleri, çünkü bunlar da havaya karışabiliyor veya ortama saçılabiliyor. Onların emilmesinde ve temizlenmesinde de bu cihaz etkili. Havada uçuşan tüyler varsa, ki zaten kedilerin tüylerini şöyle bir kere taradığınızda bütün dünyaya yayılıyor.
Havada eğer ortam içerisinde bu cihazın şu alanı içerisine çekilebilirse tutuluyor. Ama dediğim gibi hani bu böyle deli dehşet bir kapsama alanına sahip değil. Siz bu cihazı salonunuzda kullanıyorsanız sürekli olarak, yani büyük de bir salonunuz varsa en yüksek emiş gücünde çalıştırmanız gerekli ki sürekli bir sirkülasyon yapsın. Böylelikle ortamda hiçbir kir, toz, hiçbir şey bırakmasın. Ayrıca yangın külü, ne bileyim yemek kokuları, bunların hepsini bu cihaz algılıyor ve otomatik olarak devreye girip enerjisini yükselterek ortamda hava temizliğini sağlamış oluyor. Şimdi cihazın ölçümlerine geçelim. Yakından size cihazın uygulama üzerinden ne gibi özellikleri olduğunu ve ayrıca düşük seste ve yüksek seste ne kadar bir etkiye sahip olduğunu göstereyim. İlk etapta cihazın şu üst tarafını sizlere göstereceğim. Bakın burada hiçbir şekilde yazı yok. Daha önceki incelediğim modelde burada bir hava kalite numaralandırması da vardı. Bunda o da yok. Burada auto seçeneğini görebiliyorsunuz. Altında wireless'a bağlı olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şurada silik silik şu an şeyler var. Bunları da biraz sonra göstereceğim. Şurada bir çocuk kilidi resmi var. Bu çocuk kilidini bir telefon üzerinden aktif ediyorsunuz ve artık onu aktif ettiğinizde üzerindeki tuşlar deaktif oluyor. Bu da ne demek? Evde çocuğunuz vardır, evcil hayvanınız vardır. Benim kedim mesela o diğer cihazımın düğmelerine basmayı çok seviyordu. Yani dokunmatik ekran bile olsa basarken bir kere gördüler mi alışıyorlar. O yüzden çocuk kilidi koyuyordum. Şimdi şuradaki tuş ekranın aydınlığını artırıp azaltmaya yarıyor. Bakın bu şekilde ekran aydınlığını değiştirebiliyorsunuz. İki kademeli aydınlık var. En son üçüncüsüne bastığınızda ekran tamamıyla kararıyor. Şu an otomatik modda, bu moda bastığım zaman, şu tuşa bastığım zaman uyku moduna, ayrıca tekrar bastığım zaman da şöyle gördüğünüz gibi ses yükseliyor ve artık en yüksek emiş gücünde çalışmaya başlıyor. Buna da basarak cihazı tekrardan otomatik moda getiriyorum. Şöylece gösterecek olursam cihaz gerçekten güzel bir görünüme sahip. Şu an cihazı kapattım. Arkasını çevireceğim. Arkasını çevirdiğimde bahsettiğim parçacıklı partikül filtresini buradan görebiliyorsunuz. Bu arada bunun belirli periyotlarla temizlenmesi gerekiyor. Temizlenme işlemini de şuradan çekip açıyorsunuz ve partikül filtresini temizliyorsunuz. Tekrardan kapatıyorsunuz. Bu kadar. Yani çok bir olayı yok. Burada gördüğünüz gibi 27 wattlık enerji tüketimi olduğu da yazılmış. Cihazın altını size göstereceğim. Bakın şimdi filtresi tam olarak burada. Daha önceki cihazlarda filtreye el değmesi gerekiyordu fakat bunda öyle bir problem yok. Şu alt tarafını çeviriyorsunuz, çekiyorsunuz ve filtre gördüğünüz gibi bundan ibaret. Hatta şu an çıkarttım. Birazcık etrafa tozlar saçıldı. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Takması çıkartması gerçekten çok basit. Kesinlikle eliniz tüye, toza, kıla hiçbir şeye dokunmuyor. Tekrardan içine takmak için de buraya yerleştiriyorsunuz.
Çeviriyorsunuz ve artık filtre takılmış durumda. Filtrelerin ömrü ortalama olarak bir sene. Yalnız siz bu filtreyi dediğim gibi sigara dumanı veya yemek kokuları gibi yoğun kokuların olduğu alanlarda kullanırsanız filtrelerin ömrü maalesef daha kısa sürede tükenecektir. Şimdi gelelim cihazın ne kadar ses çıkarttığına. Şu uzaklıkta sizlere bırakacağım. İlk etapta uygulamayı ben sizlere göstereyim. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi cihazın resmi görünüyor. Şurada 4 hava temizlik oranının 4 bilmem ne olduğu yazıyor. Şunu okuyamıyorum artık, adı neyse. Cihaza bu şekilde giriş yapıyorsunuz ve ardından giriş yaptığınızda bakın şu an otomatik modda. Otomatik moddan ben cihazı ilk etapta bir uyku moduna alayım ve şu ölçüm cihazımı çalıştırayım. Bakın 35 desibel. Yani gerçekten düşük bir ses seviyesinde çalışıyor. Bunun şimdi gücünü artıracağım ve şuradan manuel kısmına basıyorum ve en yüksek seviyede çalıştırıyorum. 55-56 desibel. Hatta birazcık daha cihaza yaklaştıracağım şöyle. Yani yanında durduğunuz zaman olan gürültü seviyesi tam şu. 60-61 desibel civarında. Mikrofonumu bir tık yaklaştıracağım sesini duyabilmeniz için. Güçlü bir hava üflüyor. Ha, bu cihazın şöyle bir güzelliği de var. Ben bunu yatak odasında kullanırken eğer geceleyin atıyorum çok ortam sıcakladı. Bunu bu şekilde güçlü ayarda çalıştırıyorum ve ortama hafiften de bir serinlik katmıyor değil, katıyor yani. Uygulamaya tekrardan gelecek olursam bunu oto moda alıyorum. Burada filtrenin ömrü yazacak. Yalnız şu an yeni kullanmaya başladığım için sanırım filtrenin ömrüyle alakalı bir şey yazmıyor. Program kısmına bastığımız zaman da cihazı programlayabiliyoruz. Ne demek programlamak? Artıya basıyorum. Bakın burada istediğiniz zaman açılsın, istediğiniz zaman kapansın şeklinde programlar yapabiliyorsunuz. Ayrıca buna akıllı otomasyonlar da ekleyebiliyorsunuz. Evinizde Xiaomi'nin kullanmış olduğunuz farklı cihazları var ise bunlarla akıllı otomasyon ekleyip örnek bir hareket sensörü tetiklendiğinde bu cihaz çalışsın ya da robot süpürge çalıştığında aynı anda bu cihazda maksimum güçte çalışsın şeklinde ayarlar yapabiliyorsunuz. Şimdi cihazın içerisine tekrardan giriyorum. Şurada üst tarafta 3 nokta var. Buraya bastığınızda bakın burada ekran parlaklığını kapatıp açma kısmı, çocuk kilidi kısmı, ayrıca bildirim seslerini aktif ya da deaktif etme tuşu bulunmakta. Cihaz hizmetleri, cihaz paylaş ve otomasyon burada aynı şekilde var. Üretici yazılım güncelleştirme geldiği takdirde buradan bir güncelleme yapabiliyorsunuz. Haricen de burada yapılması gereken başka bir şey bulunmamakta. Burada cihazın adını değiştirebiliyorsunuz. Daha fazla cihaz bilgisi adı altında.
Kullanımı bu şekilde. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Fiyatı bakımından da özelliği bakımından da gerçekten yeterli. Hava temizleme kalitesine gelecek olursam sadece 3 gündür ben bu cihazı kullanıyorum. Gerçekten yattığım odada daha temiz bir havayı aldığımı hissettiriyor bana. Eğer siz de böyle bir cihaz alacaksanız ve bütçeniz kısıtlıysa bunu almanızı öneririm. Yalnız yakın zamanda ben bir tane daha cihaz alacağım. Xiaomi'nin olmayacak muhtemelen. Bissell'in bir tane ürününü gördüm internette 1600-1700 lira civarlarında. Onu da bir deneyeceğim. Eğer onun da kalitesi iyi ise pek tabii ki onun da videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu bir sponsorlu içerik değil. Herhangi bir yerden destek almadan kendi bütçemle almış olduğum bir ürün. Zaten ürünlerin birçoğunu kendi bütçemle alıyorum ve sizlere sadece kullanıcı deneyimi adı altında videolar paylaşıyorum ki kullanıcı deneyimi oluyor bunlar da. Benim videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer siz de satın almak isterseniz bir HepsiBurada linki açıklamalarda sizler için paylaşacağım. Oradan siz de satın alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.